Hiç düşündünüz mü koca bir tırı yokuş yukarı çeken ya da okyanusları aşan bir gemiyi hareket ettiren gücün sırrı ne? Cevap: dizel motor. Bir önceki videoda benzinli motorun çalışabilmesi için gerekli olan dört adımı anlatmıştım. Aslında kabaca dizel motor da bu dört aşamayı takip ediyor. Hemen bu kısaca dört adımı da hatırlayalım. Emme, sıkıştırma, iş, egzoz. Emme zamanı pistonlar motorun üst kısmından alt kısmına doğru hareket ederken silindirlerin içerisinde hava yakıt karışımını çekiyordu. İkinci aşama sıkıştırmaydı. Pistonlar alt kısımdan üst kısma doğru giderken bu hava yakıt karışımını sıkıştırıyorlardı. Üçüncü kısım patlamaydı. Buji dediğimiz parça bir kıvılcım atıyordu. Müthiş bir patlama gerçekleşiyordu. Bu patlama da pistonları aşağıya doğru itiyordu. Dolayısıyla hareket enerjisi üretilmiş oluyordu. Dördüncüsü ise pistonlar alt kısımdan üst kısma doğru giderken içerideki yanmış olan hava yakıt karışımı dışarıya doğru üflüyorlardı. Benzinli motorda emme zamanında hava ve yakıt karışımı birlikte çekilirken dizel motorda sadece hava çekilir. Dizel motorlar sıkıştırma ile çalışırlar. Belki fizik dersinden hatırlarsınız, bir şeyler sıkıştırıldıkça ısınırlar. Tam da budur dizel motorda olan aslında. Dizel motorların sıkıştırma oranları benzinli motorlara kıyasla çok daha yüksektir. Yakıt silindirlerin içerisine gönderileceği zaman zaten hava e, çok sıkıştırılmıştır ve olabileceği en yüksek sıcaklıktadır o esnada. Ve yakıtın püskürtülmesiyle buji gerekmeden yanma başlar. Bu sistemin iki büyük avantajı vardır. Mükemmel yakıt verimliliği ve tork. Tam da bu sebeple dizel motorlar ağır vasıtalarda kullanılıyor, gemilerde kullanılıyor. Peki dizel motor niçin spor arabalarda kullanılmıyor? Yüksek sıkıştırma oranlarında çalıştıkları için parçalar da yüksek dayanım gerektiriyor. Dolayısıyla ağırlar. Piston da ağır, krank da ağır, silindir de ağır. Dolayısıyla spor araçlarda ağırlık en istenmeyen durumlardan biri. Bir de dizel motor yüksek devir çevirmeye uygun bir motor değil. Dizel motorun benzinli motordan ayrıştığı bir diğer önemli nokta ise dizel motorda gaz kelebeği olmaması. Yani hava girişi tamamen açık. Bunun yerine gaz pedalına bastığınızda içeriye ne kadar yakıtın püskürtüleceğini aslında siz kontrol etmiş oluyorsunuz. Yine bu sebeple dizel motorlar çok geniş hava yakıt karışımları oranlarında çalışabilirler. Dezavantajları ise gürültülü ve e, titreşimli çalışırlar. Şimdi günümüz dizelleri artık eskisi gibi değil. Eski dizeller çok daha fazla gürültülü ve titreşimli çalışıyorlardı. Bir diğer dezavantajı ise dizel motorlar nedir? Bakımı çok daha pahalıdır. Ama dediğim gibi hani günümüz dizelleri artık eski dizeller gibi değil. İşte bunun bazı sebepleri ne diyelim? Common rail sistemleri diyelim. D P F gibi elemanlar da bunlar da emisyon değerlerini mümkün mertebe düşürmeye çalışıyorlar. Dizelin tutuşma sıcaklığı aslında motorun performansını gösteren önemli bir değerdir. Bu özelliğe de setan sayısı denir. Benzinlerde bu neydi? Oktandı.
Peki bu deha kimin eseriydi? Rudolf Diesel, bin sekiz yüz doksan iki. Alman mucit buhar makinelerinden daha verimli bir motor üretme hayaliyle yola çıkmıştı aslında. İlk dizel motor tam olarak da bu amaca hizmet etti. Verimlilik. Buhar makineleri yakıtın çok az bir kısmını hareket enerjisine dönüştürebilirken dizel motor bunlara kıyasla çok daha fazla verimliliğe sahipti. Dolayısıyla enerjinin daha büyük bir kısmını hareket enerjisine dönüştürebiliyordu. İlk uygulamaları devrim niteliğindeydi. İlk önce endüstriyel makinelerde, daha sonra gemilerde ve lokomotiflerde kullanılmaya başlandı. Dizel motor uluslararası ticaretin bel kemiği haline gelmişti. Evet, dizel motor nasıl çalışır? Kabaca öğrendik. Aklınıza takılan bir soru vesaire varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. İlerleyen videolarda bu yanma prosesleri ve Common Rail, Turbocharge gibi diğer elemanlardan da bahsetmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın.